Herkese merhaba. Bugün Seul gezimizin 5. günü mü 4. günü mü? Günler karıştı.
Güzel.
Evet, bugün bu caddenin ismi ne acaba? Böyle sokakları, caddeleri dolaşacağız. Şu an bu Bangkok Sarayı'nın olduğu taraftayız. Ama bugün kapalı. O tarafı gezmek için daha sonra geleceğiz. Ama burası en lüks, pahalı caddelerinden biriymiş bu taraflar. Ama çok güzel duruyordu. Taksiyle indik şimdi. Şöyle etrafı keşfedeceğiz. Bu arada acil işimiz olursa taksiye biniyoruz. Yoksa metro ve otobüs kullanıyoruz. Metro servisi oldukça, metro ağı oldukça iyi ve kaliteli, hızlı. Metro kartımız da var. Ne tarafa doğru gidelim?
Meydan tarafında varsa güzel şeyler vardır. Burada hep böyle binalar var.
Meydan, tamam işte binaların arasına gidelim. Geçen meydandaydık zaten. O saraya gidemedikten sonra şöyle sokaklara dalalım. Her yer gökdelen. İlk defa bu kadar yoğun bir gökdelen arasında yürüyüş yapıyorum. Yol boyunca gerçekten hayran kalmamak imkansız. Otobanlar, tertemiz yollar, kocaman yollar, medeni insanlar. Hayran kaldım gerçekten. Helal olsun. Yalnız şu çöp olayına alışmam lazım. Kaldığımız odada çöpler birikmeye başladı ama ben korkuyorum <laughs> nereye neyi atacağım. Çünkü ciddi cezaları da var. Şu an zaten burada turistiz. Ceza yemek istemiyorum. Kurallara da uymak istiyorum. Şimdi bugün onu öğrendim. O gidip çöpleri ayrıştıracağım. <laughs> Bu arada Rode'un o ana ekranını, ana hattını, kablosunu buldum. Sırt çantamın bir gözüne koymuşum.
너무 열받는 거야.
Bulduğuma sevindim. Ama evden acele çıktım. Yanımda yok şu an. Umarım ses kalitesi iyidir. Kaç gündür edit vesaire de yapamadım. Çektiklerim nasıl oldu bilmiyorum. Bakmadım bile, fırsatım olmadı.
Evet. Oldukça güzel bir cadde daha. Kore kıyafetlerinin satıldığı mağaza. Bakar mısınız ne kadar tatlı. Çok güzel. Bir sokak lezzeti daha. Waffle yapıyorlar. Çok güzel kokuyor.
Ne?
Kore'ye özgü çantalar var. Aa, anlamadım, bir şey söylüyor ama. Aha.
Alır mısın diyor.
Teyze Korece bilmiyoruz. Burada hediyelik eşyalar var böyle.
Recep parası gel.
Çok güzel. Çantalar falan var. Şöyle. Makyaj çantası yapabilirsiniz.
Gel Recep parası kızma.
Buraya özgü kaç won?
Recep parası gel.
14.000 won diyor. Oldukça da pahalı. Güzel keseler varmış şöyle. Hı hı. Elleme kızım, bir dakika.
Kim onlar?
Bunlar 7000 won. Tırnak makası.
Abla nerede?
Anahtarlık.
Dur bir bakayım.
Şunlar da neyse şöyle içinde bir şeyler oluyor.
Ne kadar Recep parası?
Takvim gibi de bookmark. Böyle
O sensin.
hediyelik eşyalar.
O baba.
Çok güzel.
Hadi baba. Anne.
Muharrem Bey. Bence Kore'yi yansıtan bir takım olmuş. Şöyle işlemeli falan. Çok tatlı. 39.000 won. Şöyle tatlı bir ceket var. Şu ceket de güzelmiş. Şu tarz renkleri seviyorum. Çok hoş değil mi? Baksanıza ne kadar. Bakalım. Arkası da lacivertmiş. Fiyatını bulamadım. Burada resimlerinizi çiziyorlar karikatür şeklinde.
Çok tatlı bir caddeymiş ya. Çok beğendim. Çok fazla şey var. Milli kıyafetlerin satıldığı mağazalar da var yani, böyle çok güzel. Bunlara Bangkok mu diyorlar? Şu yelekler falan günlük hayatta da giyilebilir bence. Ketenden takımlar. Ya çok yaygın şu mutfak önlükleri. Her yerde görüyorum ve çok tatlılar, işlemeli vesaire. Kültürlerini mi yansıtıyor? Neyse, bu kadar yoğun bir şekilde mutfak örtüsünün satıldığı renk renk, desen desen bir yer daha önce hiç görmemiştim. Fiyatı 10.000 yen. Yaklaşık 8 dolar kadar. Gitmeden önce şöyle anı ve hatıra için almak istiyorum. 10.000 yen. Çok tatlılar ve çok güzeller. Bu ne böyle? Resim çekilmek için bir yer yapmışlar. Biz de çekilelim. Çok tatlı binalar. Çocukların resmini çektik burada. Çok tatlı. Biz de çekileceğiz birazdan. Valla buranın adresini bilmiyorum. Nereye geldik ama çok güzelmiş. Mutlaka gelinip görülmesi gerekiyor. Şurada da standlar var. Bakacağım şimdi.
배지 하나
아니, 변신하게 저거.
몸이 안 따라다니면 안 돼. 따라다니면 힘들어.
Şöyle bir paket. Şuşiler. Şu şişeyi 6 won. 4 dolar gibi. Pahalı da değilmiş yani. Bunlar yelpazeleri meşhur. Bunların daha büyük olanları da var.
Bir mutfak önlüğü daha. Şu kapıda görmüş olduklarınız. Özene bezene mutfak önlüğü yapıyorlar. Neymiş bunlar böyle?
Anne bak burada var.
Ne diyor?
Senin tepkini.
Ha,
Neymiş bunlar be?
Tabii dünya çok güzel.
ha. Dikkatini çektim ya, mutfak önlüğüne ne kadar çok özeniyorlar ya. Çeşit çeşit.
Bir de yemek yapsalar.
Bir de yemek yapsalar aynen. Giderken alalım. Ara sokakları. Çeşit çeşit şapkalar. Süs eşyaları mağazası. Şu pijamalar çok tatlı görünüyor. Ya ne kadar diyor? 7000 won diyor. Çok iyi fiyatları ve çok tatlılar. Baksana. Şöyle yerleri de çok güzel. Evet. Evet, ne yapıyorlar burada? Çok tatlış bir mağaza daha. Sokak lezzetleri.
Hello. Yummy yummy candy.
Yummy yummy candy.
Where are you from?
어서 오세요. Halal, halal.
Halal?
Assalamu alaikum.
Aleykümselam.
This is a Korean traditional biscuit made by asal. Asal.
Asa.
Asal string, handmade asal, inside nut, almond, peanut, chocolate.
Hı hı. Halal?
Halal, halal, halal food, halal.
Hı hı.
Outside made by honey, inside almond, peanut, and chocolate.
애들 엄청 좋아해.
Halal food. Very, very delicious.
Halal food.
Yummy, yummy, yummy.
Hı hı.
Oh, you choose. Korea pişmaniye.
Türkçe nereden biliyorsun?
A little bit memorize, drink it.
Aa, okey.
Güzel, güzel, çok güzel.
Tamam, helal dedi, bir Türk <laughs> sokak lezzeti deneyelim.
Yeah. Do you like almond, chocolate? What do you like?
Hı hı. Muharrem Bey, neli alalım?
Halal, very delicious. Korea style pişmaniye. Korea pişmaniye.
Aa, pişmaniye gibi diyor.
Yeah, made by honey.
Pişmaniyeyi de biliyor.
Korea made by honey. Very good.
Hı hı.
Yeah. Try. Güzel. More almond, 8, chocolate, tropical 9.
Tropikal alalım mı? Tropikal.
Tropical 9,000.
Hı hı. Hı hı.
Money here.
Hı hı.
I don't touch money. Self.
Okey.
Teşekkürler.
Hmm. Çok güzeller.
Ya şu kıyafetlerin hepsine baktım. Tesettürler için o kadar uygun ve güzeller ki yani. Ve çok tatlılar. Şu elbiseye, tuniğe bakın. Çok hoşuma gitti. Yerleri de çok güzel. Mesela şuna bakın, şu elbiseye. Oldukça güzel. Videoda çok net çıkmıyor. Ama ben çok beğendim. Fiyatını göremedim. Şöyle bir yelek 34.000 wonmuş. Çok güzel değil mi? 25.000 won. Bence çok güzel. Ay bayıldım ya. Çok iyi değiller mi? Bu kaç? 80.000 won.